assalomu alaykum plastik aynalarda ishlatiladigan metal haqida qisqacha ma'lumot plastik aynani qullob sinsa ruchkasi sinsa bularni almashtirishning iloji bor lekin plastik aynani ichiga yupqa metal ishlatilsa, o'zini original metal ishlatilmasa, 100% metal qo'yilmasa oynasini almashtirishingiz to'g'ri keladi Hozir vaqtda ko'pchilik biz 100% metal ishlatamiz ana magnit bilan tekshirib ko'rsangiz bo'ladi deb so'raydi Magnet yüka metal bozam yapışı aradı, kalan metal bozam yapışı aradı. Magnet blend tekşiricinin ilacı yok. plastik aynanın içinde yüka metal durup mu, kalan metal durup mu, özel argelal metal durup mu, argelal amas metal durup mu bunu magnet blend tekşirip koymuyor. Akfa metalleri işi görünüşte bulup gelirdi. Akfa kampanyası her bir seri için özü adenli adenli metal işçap çıkarılığa. 7000 seriyalar için adenli metal, 6000 seriyalar için adenli metal, 5200 seriyadaki plastik profiller için özünü adenli metal işçap çıkarılığa. Şimdi peçetler böyle geledir. Hazır vaxta köpçelik 50-60% metal koyadı. Hem köpçelik orijinal metal işletmedi. Orijinal metalada şimdi yazı olarak bilen geledi. arzon emas metallar arzon arzon bahodagi metallar bunday narsalar bo'lmaydi bu, oddiy bo'lib keladi shularni e'tibor qaratsangizlar shundan bilsangizlar bo'ladi original metalmi original emas metalmi shulardan bilib olsangizlar bo'ladi e'tiborigiz chun katta rahmat hozircha ola sogomat bo'ling